Aha Rıza e, şey diyeceğim sana. E, güneş kremini aldın mı? Ne zaman Adana'ya gitsen böyle kömür gibi dönüyorsun ya, o yüzden dedim.
Ne güneş kremi ya? Turist gibi sokakta dolaşacak halim yok ki. Anamı alacağım döneceğim.
Tamam.
Allah'a ısmarladık yenge.
Güle güle Zübeyir. Ay öksürmekten de güle güle diyemedim Zübeyir'e. Ay. <coughs>
Ne bu öksürük kuru kuru?
Ay içim ürperdi. Kırıklığım var gibi ya.
Ya yat, istirahat et, dinlen, bir ilaç al, bir şey yap.
Tamam. Tamam ben neyse size hadi güle güle. Biraz dinleneyim ben. <coughs> Ay Allah ya.
Hadi dikkat et kendine.
Aha. Hadi. <coughs> Şey yaparım ben. <laughs> Ay.
Leyla teyzeciğim? Ne? Annem mi hasta? Emin misin önemli bir şey olmadığına? Tamam. Tamam sen çıkabilirsin, ben hemen geliyorum. Annem nerede? İçeride. Anne!
Yavrum. Kalkamıyorum kusura bakma.
Ya Leyla teyzeyle konuştum. Önemli bir şey değil dedi ama anne sen hiç iyi görünmüyorsun.
Değil mi? Üşütmüşüm biraz. Bir de üstüne üzüntüyle stres de gelince bünyem zayıf düşmüş. Serum verdiler. Birkaç güne kadar toparlarım. Yani babanlar da yok bu arada kızım.
Ay anne arasaydın ya beni.
Yavrum, arıyorum açmıyorsun ki. Ben de ne yapayım? Leyla'yı aradım.
E mesaj atsaydın. Ya böyle şeyi açmamak olur mu?
Pelin'cim seni yeterince üzdük zaten. Bir de ben bu durumla şey yapmayayım seni dedim.
Ya Leyla teyze öyle kötü bahsetmedi ama anne hiç iyi görünmüyorsun. Sen kalk hastaneye gidiyoruz.
Yok, yok yani sadece takatim yok. Ya buradan mutfağa gidemiyorum yani. Ama bir iki güne kadar toplamazsam eğer gideriz o zaman, tamam mı çocuğum?
Dur ben bir ateşine bakayım senin.
Aa, yok, ateşin de yok. Ya benim dudaklarım mı sıcak acaba?
İçim yanıyor benim ama. Yavrum, çok mu üzüldün bana bir şey olacak diye?
Ay anne herhalde. Yani nasıl geldiğimi bilemedim.
Ya ben? Ya ben? Üç günlük dünya. Senden ayrı gideceğim, dargın gideceğim diye o kadar üzüldüm ki.
Anne abartma. Nasıl lafı öyle?
Yavrum, alışık değilim ben senden bu kadar ayrı kalmaya ama.
Ben de sizin arkamdan iş çevirmenize alışık değilim anne. Yani size de güvenemeyeceksem...
Evet canım. Ama artık sen buraya geldin. Barıştık ya. Bir daha da bu konuları fazla şey yapmayız değil mi?
Anne geldim, tamam geldim.
Hı.
Yani ben daha barışmaya hazır değilim. Çok kırdınız beni.
Pelin'cim, ben birazcık daha böyle toparlayınca kendimi Milano'daki moda haftasına gideriz senle diyorum ha. Ne dersin?
Anne.
Tamam, tamam, tamam canım. Sen sinirin geçsin de sen birazcık daha canım benim.
Ben şimdi sana çok güzel bir sebze çorbası yapacağım.
Aa, sen mi çorba yapacaksın?
Hı. Restoranda çalışırken öğrenmiştim.
Ah canım, çorba yapacak annesine. Tamam çocuğum. Tamam.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım, daha ne diyeyim.